Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, şu an sizlerle birlikte Hardcore Minecraft modunda kaç gün yaşayabileceğimin challenge'ını yapıyoruz. Hedefimiz bölümlerle yüz gün. Evet, hemen başlayalım. Koyunlar benim için çok önemli çünkü yüksek ihtimal burada köy bulamayacağım. O yüzden hemen gördüğüm koyunları kesmem lazım. Ki köy bulduk arkadaşlar. Çok şanslıyız. Bu hardcore dünyam için güzel bir başlangıç oldu. Evet. Evet, şu şekilde hızlı bir şekilde gidelim. İnşallah demirci vardır. Varsa çok iyi olacak. Galiba şurada bir tane. Gördüğünüz gibi tam şu benim anadolumun altında. Bir tane kırık portal var yanlış görmüyorsam. Oraya da gidebiliriz. Bu arada günleri açmayı unutmuşum ve koordinatları onu da birazdan açacağım. Böyle şu an görünürde demirci yok ama inşallah arkalarda bir yerde vardır. Şu an koyuna ihtiyacım yok. Şurayı açtım ve içinde güzel. Hatta altı zümrüt, bunlarla takas yaparız. Ve yemek için de elmasımız var. Ay, yemek için de ekmeğimiz var. Evet, şu an üç tane bir tane deri pantolon yapabiliyoruz boyalı. Ay, alabiliyoruz. Ama tabii ki de işimize yarar mı? Hayır. İlk önce golemi sonradan kesmeyi düşünüyorum. Ama hemen ee, kırık portala gidelim. Evet, şurada güzel bir lav akışı var. Herhalde orası maden dönerken bakarız. Evet, güzel altın parçaları. iki obsidyen, iki çakmak, ee, bir verimlilik, iki kürek ve demir külçeleri şu şekilde. Evet, bir çakmağımızı da buraya koyalım. Şekil burada boş olan bir, iki, üç tane doldurmalıyız sanırım. Evet, maden var mı diye baktığımda maden yok. Şurası giriş. Şu yoksa arkadaşlar. Evet. Hemen ilk gün için şuradaki yatağı alalım da. Ee, şimdi crafting table craftlayacağız. Çünkü buranın hiçbir yerde yok büyük ihtimalle gezdiğimizde yoksa. Ee, hemen onun için ağaç bulmaya gitmeliyiz.
Hemen ağaçların oraya koşalım. Canımız ve şeyimiz full zaten de. Ee, yine onları yapmalıyım bence. Evet, şu küreği de yukarı atalım. Ne olur ne olmaz şimdi. Yanlışlıkla küreği kullanmıyorum arkadaşlar. O işimize yarayacak senaryolar olur yüksek ihtimal. Ee, da ağaç, ağaç hiç olmadığı için yani. O maden girişimiz var şurada. Çok iyi. Çok iyi demirler. Demirler çok iyi. Oo, bir tane daha köy bulduk arkadaşlar. Çok iyi şu an. Tamam. Çok iyi ilerliyoruz. O köye doğru gidelim. Olmazsa o köyde yaşayacağım. Buradaki demirleri de aldıktan sonra Artı yağmacı kulesi var şurada. Tamam. Evet, hemen geçelim. Evet, buradaki avuçları toplarız. Hızlı bir şekilde evlere bakalım. Ondan sonra da ağaçlara geçeceğim. Ee, şuradan odunlarla crafting table direkt yapmak istiyorum. Ee, çünkü tam güzel bir seed'le başladık. Bu seed'i ben sevdim açıkçası. Evet. Buradan iki tane var. Ve yan yanalar. Yani bence bir köyde iki taneye gerek yok ondan. Büyük bir köye benziyor. Demirci olacağını düşünüyorum. Demir golemi falan da kesmeliyiz ama. Önceliğim demir şu an. Giderken yine o demirleri bulabiliriz. İnşallah şurada ee, hemen şu ekmekleri alalım, patatesleri alalım. Ee, hızlı bir şekilde geçelim. Şuraya boş, boş. Şurada bir şey olabilir. Fıçı. Table keşke yapmasaymışız. Ara buranın demircisini bulmalıyım bence. Ee, şuraya girmedik diye hatırlıyorum. Ama kapı açık. Evet, girmemişiz zaten. Elmaları her şeyi aldım. Şurada sandık var mıydı bu evlerde? Yoktu. Ben burada sandık vardı hatırlıyorum. Şurada. Oo, güzel. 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 Şu an iyi oldu. İyi oldu. Şu crafting table'ımızı koyalım öncelikle. Ee, şuradan odun alacağım ben ya. Tamam, şu an ışık önemli değil. Işığımız zaten gerekiyordu da. Odun alıp taş kırmalıyım bence. Direkt köy evinden işte gerekenleri yapalım arkadaşlar. Ee, şu an çünkü e, şu sil bitir ay ee, tamam. Şu şekil akşam oluyor. Hemen iyi yatalım. İlk günümüz bitsin.
Tamam, önce o zaman şuna kırayım. Tamam, şöyle, şöyle nerede? Tamam. Taş şeyimizi de yaptık. Burada yatalım bu akşam. Ee, bir sonraki akşamda hemen geçelim. O, buradan hemen şey de toplayabiliriz aslında. Şöyle bir üç tane daha kıralım. Balta da yapalım. Gerekir çünkü. Sonra bunların demirine geçerim zaten de. Baltanın demirine geçmeyi düşünmüyorum ben. Açıkçası çünkü yani gereksiz geliyor şu an bana. Şu an her şeyi aldık değil mi?
Burası ağaçlara vesaire daha yakın olduğu için bu köyde yapmayı düşünüyorum. Yani bayağı yakın. Evet, ben hemen demirlere bulayım. Evet, burada da güzel bir bakış var. Ki kovala veriyor. Ee, taş farmı yapsam bilmiyorum. Açıkçası yani işime yarar. Direkt şurada taş yerler var zaten. Derken zümrüt gördüm. Evet, yanlış görmediysem şurada zümrüt var. Tamam, buralara gidelim. O demirleri kazalım. Demirlerle zümrüt kazalım şu an. on tane falan zümrütüm var çünkü. Onları da kazarsak ve e, bakın şurada zümrüt var. Doğru görmüşüm. Hemen demirlerin yanına gidiyorum. Aa, tavuk çok tatlı. Ama değil. Evet. Tamam, o şeyleri bulmam lazım da. Nerede olduklarını unuttum ben. Evet, demirleri bulmaya çalışıyorum şu an. Belki köyle yağmacı kulesinin arasında bir taş yerdedir. Buralara bakıyorum. Pes yani çıkmıyor çünkü. Bir şöyle yukarı çıksak. Hala yok. O demirler çok önemli şu an ya. Bulmalıyım o demirleri. Şu yemeği de elimize alalım da. Evet. Şuradan geçelim. Belki bunun üstünde bir yerde olabilir derken. Şurada da demir var. Tamam, onu kaybetmeyiz. Ama şu an o demirler önemli çünkü bayağı bir demir vardı orada. O demirler bayağı önemli şu an benim için yani. Düşünemeyeceğiniz kadar önemli. İlk önce o demirleri kazalım. Nerede o demirler? Evet tamam. Kazalım demirleri, inşallah vardır. Çıkmadı ama. Birkaç tane daha olacak ya. Bir tane daha olmalıydı. Ben neden bu kadar şeyim bugün ya? Demir göremiyorum şu an. Koskoca bir yol. Şuradan bir geçelim. Belki bu sefer görürüz. Son şans olarak bir bakalım. Buldum. Altı var. Çok iyi.
Toplam şu an on bir tane geldi. Stil hayvan da keselim. Ama domuz keselim. Tamam. Köye dönelim, şu şekilde envanter kontrolü yapalım. Yaparım. Onlarda okey, sıkıntı yok. Da burada da demir varmış. Bunları alacak bloğumuz tam. Hasırlarda alırız.
Bayağı bir demirimiz oldu. Yani ikinci günden güzel bir gelişim yaptık. İlk olarak kalkan yapmayı düşünüyorum bu demirlerle. Yani kendimi koruyayım. Hop. Evet. Tamam tamam. İlk yol yapalım güzel olurdu. Şey çıkmadı. Tamam, şurada dikkatli olmalıyım. Aşağı düşmemeliyim. Düşersem yanarım. Tamam. Burada blokları da aşağı düşmemeliyiz de. Öyle bir sıkıntımız var. Evet, şöyle kazdım. Tamam. Evet, şimdi bunları geri kazalım. O blok çok önemli değil. Bir blok alabilir yani. Şunları yavaş yavaş kazdık. Güzel.
Şurada bayağı bir demir var şu an ya. Güzel bir artı bu benim için. Yani bu çok iyi oldu.
Tamam, bunları da toplayalım. Ee, şöyle güzel bir şekilde, tamam. Şu an şuna yukarı çıkalım şöyle. Oh. Yanlış blok sayma. Benim suçum yok. Her şey Mojang'da. Neden merdiven yapmıyor ki?
Şurada da demirler varmış. Ee, onları bir sonraki gün alırız şu an. Çıkalım bir de envanter şey yapalım. Bu arada bu dört tane bir demir bot veriyor aslında. Bizim dokuz tane yeter. Ee, dört tanesini aslında değer mi alsak mı hiç? Kullanmaya gerek kalmadı zaten. Zümrütü çok kullanmayacağım. Yapalım alalım bir tane. Ee, şu şekilde sese zaten yer kalmamış orada. İki yer doldururuz bunları. yirmi sekiz var. Şu geniş ev vardı ya ya. Oraya gideyim ben.
Shield falan yaparız. Şuraya da gidebilir miyim? Yok, şuraya gideyim. Tamam. O geniş ev dedim ha. Tamam. Ee, geldik. Burada uyuyup kalkarız. Hem şeyimiz var. Güzel oldu şu an envanter. Ee, her şeyimiz var yani. Bir iki tane boş şeyimiz var. Onlar işimize yarayabilir. Ee, şunu şu şekilde şuraya koyayım. Aa, bizim taş toplamamız lazım. Benim çok sevdiğim köyüm tabii ki de bize veriyor böyle armağanları oluyor. Hemen şu şekil artık ee, on bir yeterli. Aa, akşam olmasına az kaldı, hemen yapalım. Nerede taşlara? Şu şekil yaptım. Evet, tak koydum. Ee, tamam. Nerede eritecek şeyim? Bununla erir mi acaba? Yok. Eritecek şeyim yok. Tamam. Şu an eritemem. O yüzden akşam olana kadar bekleyeceğim. Ee, şu an kendimiz için ne yapabiliriz? Ki akşam oldu zaten. Evet arkadaşlar, şu an e, yakıt toplamalıyım. Yani yakıt, yani ağaç, ağaç gibi şeyler toplayacağım.
Özellikle ağaç toplayacağım. Bugün çünkü ağaca çok ihtiyacım var. Köyde de olsam ihtiyacım olur yani ağaca neden olmasın ki. Hemen ağaçları keselim. Yakıt ihtiyacımız var aslında. Ağacı çubuk için falan da kullanabilirim ama şu an çoğunluk yakıtta. Bir köy yok. Bir köy daha var sanırım orada. Hop hop.
Evet, şu an toplarken. Evet, şurada eski köyümüz var. Şu şekil. Evet. Şunu da keseyim, eve döneyim. Yani o kadar fazla gerek yok diye düşünüyorum. Ben e, Nether'a falan giderim yüksek ihtimalle. E, elmas bulmanın çok yavaş olacağını sanmıyorum yani. Bir iki hafta sonra elmas rahat bulurum diye düşünüyorum. Evet, e, şu sırada evime gireyim ben. Ne kadar toplamışız bu arada? yirmi bir tane. Yeter daha çok iyi. Golemi şu an kessem ya. İçimde kaldı bir.
Önceki golemi kesebilirim aslında. Ama üşeniyorum gitmeye, biliyor musunuz? Hemen giderken şu an. Evet. Ee, şunları eritelim hemen. Yakıt olarak kullanalım. Tamam, şu şekil bunu koyalım buraya. Ee, biz de ekmeklerimizi yapalım.
Çok iyi. Ee, bir tek daha yapıp sonra yapmaya başlayalım çünkü yer kalmayacak. Yüksek ihtimalle. Direkt şöyle yapayım ya. Çok uğraşmaya gerek yok. Yarı buraya, yarı, yarı buraya. Böyle düşüneyim, tamam. Böyle yapayım. Ee, şu an güzel bir ekmek. Sayımda olursa güzel olur. Ee, şuraya otuz, şuraya yarı, şuraya yarı. Hızlı bir şekilde yapıyorum ama yedekte kalsın yani. Şu an o kadar fazla ekmeğe ihtiyacım yok zaten. Şu an yetiyor da artıyor arkadaşlar.
Ee, bayağı bir yetti arttı hatta. Şu ekmekleri şunun içine on altı kalıyor. Şuraya koyalım. Hasırları da buraya koyalım. Tamam, çok iyi. Ee, şu an buraya şunları şunları bunları onları buradan bistek alabilirim ya. Bistek kalsın. Şöyle yapalım. Tamam, şu an altınları falan e, dönüştürsem. Tamam. sekiz tane, bir tane eksik bir külçe içinde. Ee, şunları da dokuzla bir demir parçası geliyor.
Tamam. Çok çok iyi. Şu an çok iyi bir şekilde çakmak taşı ne zaman kullandım ben ya. Ee, şunları koyalım. Şunu koyalım. Bunu koyalım, bunu koyalım, bunu koyalım. Bu evet, bunlar kalabilir envanterde. Bakalım demirlerimize. on tane pişmiş. Bizim yapmamız gereken ha. Ee, şu tam yetiyor galiba ya. Şu. Evet, tam yetti.
Şu an tam setimiz var. Sadece göğüslük deri. Onun dışında full. Şey, şunu da alalım hatta. Ee, bizim şeyimiz kalmıştı değil mi? Tam shield yapalım şöyle bir tane. Ee, tamam. Bunu da şu demir külçesine ekleyelim. Bunu da koyalım. Tamam. Evet, ilk bölümü izlediğiniz için teşekkürler
Evet, buraya bakalım. Ne sandık vesaire yok. Evet, şu şekilde çıkmalıyız. Ha, yok oraya sandık bakarız. Ben aşağı çok canım inşallah. Evet. Üç kalbimiz gitti. Güzel bir şekilde ilk günü geçirmek istiyorum. Evet, bayağı bir canımızı gitmesini sağlayacak şeyler yaptık zaten.
arkadaşlar.